Merhaba arkadaşlar, bugün size Farmasi'nin mister Wipes On e, sihirli süngerinden bahsedeceğim. Uygulamalı olarak göstereceğim. Şu şekilde göstereyim ben e, süngeri. Süngerin boyutu bu şekilde. Arkasını da göstereyim ben. Şöyle hangi bölgelerde kullanacağınızı, hangi yüzeylerde kullanacağınızı gösteriyor. Ayrıca bir kullanma talimatı da var. Ne şekilde kullanacağınızı bahsediyor. Şöyle göstereyim süngeri. Ben tek bir süngeri tek bir yüzeyde kullanmak istemediğim için bir köşesinden kopararak kullanıyorum yüzeylere. Şöyle göstereceğim hatta size. Çok kolay bir şekilde kopuyor. İstediğiniz büyüklükte koparıp suyla ıslatıp hangi yüzeyde kullanacaksanız o şekilde silerek kullanabiliyorsunuz. Suyu da ıslatıyorum. Şurada gördüğünüz gibi kararma mevcut derz arasında. Çok vaktinizi almamak için ben sadece bu bölgede uygulayacağım. E, süngerin e, kullanışını, etkisini görmeniz açısından. Gördüğünüz gibi burası süngerle sildiğim bölge. Burası ise e, kararma, sararma yapmış olan bölge. Bu şekilde silmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bembeyaz oldu derz arası. Sonrasında üstünden ben yine nemli bir bezle geçiyorum. Bu şekilde ben kopararak kullanmayı tercih ediyorum. Hem farklı bölgelerde kullanabiliyorsunuz. Çoğu yüzeyde kullanılabiliyor e, bu sünger. Şöyle arkasından bakarak okuyayım ben size isterseniz. Çok parlak yüzeylerde cilalı, koyu, fırçalanmış saten, suni cilasız cilalı ahşap, bakır, paslanmaz çelik cihazlar, yapışmaz kaplama ve araç gövdesi gibi bölgelerde, yüzeylerde kullanılmıyor.